Ne haber?
İyi sana.
Dedi ne haber? Dedi iyidir. Dedi ne haber? Oğlum adamlar gelmedi, adamlar gelmedi. Sevgili dostlar, bugün MT9, KTM390, iki tane Vespa GTV300'le gece dedik gibi küçük ufaktan bir gezelim, biraz gazlayalım. Bütün İstanbul sokağa dökülmüş. Bütün İstanbul, bak abartmıyorum. Hani bırak gazlamayı. Gideceğimiz varacağımız yere de gidemiyoruz yani. Beni yıka yazıyor. Hadi görüşürüz. <laughs> Oo, fena. Niye beklemiyorsunuz lan? Kerim nerede? Niye beklemedin? Gülme oğlum, gülme.
Erken oturdun ama olsun.
<laughs> Hiç yoktan gaza getiriyorlar bak, yemin ediyorum. Şu MT9 var ya, bütün kondisyonumu bozuyor benim motorda. Bak bak nasıl gaza geliyorlar bak. <laughs> Kaskın vizörü de kapanmasa güzel olacak da.
Sen neredeydin? Neredeydin gelirken? Ha? Ben
Puh senin ben ananı.
görmedim seni. Şeyi çıkmış. Astarın ucu çıkmış. Onu geri tak lan, çekme çekme çıkıyor.
O ne?
Astarı kaskı çıkar da şunu geri tak. Hadi. 2 tane cips aldım, 2 tane çekirdek aldım.
Tane Bounty.
Hep senin mi yavrum?
Yeni kapıdan mı gireceğiz?
Of of of.
Ay hoştu lan. Amına koyduğumunun.
Abi hava 27 derece. Yandım yandım hadi ya. Like, beğeni, abone kardeşim. <laughs> İşte ara hızlanma demek istediğim buydu benim çoğu videoda. Hani top speed'de bir devamlılık yok ama böyle arada gaz verip ilerlemesi motorun gerçekten çok muazzam. Hani kendini gerçekten arka planda unutturmuyor. İşte videolarda anlatmak istediğim de aslında benim buydu. Almamız lazım. Çok uzak. Ne oluyor lan? Çok fazla. Şuraya koy. Polis var. Orada.
Abi geldiler abi.
Bilmiyorum ki. Kim kaçıyor oğlum, ne oluyor? Buraya geliyorlar.
Polis gibi ne oldu?
Bak şimdi polis polis gelir, bizi kervana bir takarlar, gençliğimizi alırlar. Bak bu kumardan benim bir ton infazım var. Ben ilerlerim abi.
Olur.
Ne oldu saçlarına?
Bir bidon benzin aldım ben.
Beni nasıl yerlere getiriyorsunuz? Polisler molisler kovalıyor ediyor ya.
Ben hızlı koşarım Emre.
Gay gay hareketler yapmayın. Herkes bize bakıyor ya.
Motoru almasınlar diye böyle hareketler yapmamız lazım.
Bunlar gay, bunlara bulaşılmaz diyecekler.
Götümüz, başımız. Abi bir anda başlıyoruz. Bir de şöyle hareket.
Şimdiye kadar hiç insanca davranışta bulundu mu? Hayır.
Dayanma. Freni de hesapla. Fren tuttuğun zaman.
<laughs> İlk kazamızı da yaptık. Sağ olsun arkadaşım. <laughs> Geldi plakama vurdu. Oo, GTV300, KTM390. Basma frene, basma. Basma frene, niye basıyorsun frene? Niye frene basıyorsun? Gazlasana.
Şekerim var. Şeker alayım mı?
<laughs> Emre nerede?
Emre nerede? 900'lük 12 gelemiyor.
Bir de MT9 olacak ya.
Şey
Ya şimdi bas değil mi? Bas. O kadar bekleyelim. Soldan, soldan, soldan. <laughs> Ya abi biz grup değil miyiz? <laughs>
Bir kişi gelip de ne yapıyorsun sen burada demedi. Neredeyiz biz?
Ya biz aynı ekipte değil miyiz biz ya? Benim bu yolda ne işim var ya? Ya grup sürüş kadar şöyle birbirini gaza getiren tayfa kadar güzel bir şey yok ya. <laughs> Ama gerçekten güzel gidiyormuş 390. Tabii 40 küsür beygirlik motor.
Hani çağırdın kızlar neredeler Emre? Ulan Emre neredesin be? Şöyle bir 4 silindir sesi duyalım biraz. Şu mu lan? Lan lahmacuncu gibi giyinmiş. Altında 4 silindir motor var. <laughs> Biz gazlıyoruz, adam gazlamıyor ya. Bassana! Gaz ver gaz! Şu kolu çevir biraz. Çevir çevir. <laughs> Hani çağırdın kızlar. <laughs> Oo!
Nerede bu?
Gazlamıyor ki. Ben anlamadım ki. Frenler de bak zımba gibi ya. Bak frenler bile zımba gibi.
Ha?
Diyorum ki güzeldi güzel.
Bayağı
<laughs> Ama Emre yok abi.
şey amına koyayım. Demek ki Türkiye piyasası, Türkiye piyasası.
<laughs> Adam teker yapmaya çalışıyor ya. <laughs>
Geldi yerler. Mobilet kullanıyor, mobilet.
Ben diyorum çevir şu gazı diyorum, biraz gaz.
Abi, burayı sabitlemiş, çeviremiyor.
Aa, cruise kontrol mü yaptı? Ne yaptı motora?
Dostlar dedim ki şöyle gece çıkalım, biraz turlayalım. İki makara yapalım. Hafiften de trafiğin elverişliğine göre biraz da gazlayalım. Yaklaşık 3 motor aynı klasman sayılır. Bir tane MT9'umuz var. Ama niyeyse hep en arkadaki MT9 oluyor. Normalde bizim en arkada olmamız <laughs> gerekiyor.
Tek teker Niko.
<laughs>
Bu arada kaskın iyidir yani ha. Kaskın iyidir ya.
Oğlum lahmacun siparişi mi bırakıyorsun sen? He, dağıta dağıta mı geliyorsun? Neredesin oğlum?
Kuryeciyle sohbet ettim ama.
Ne?
Kuryeciyle sohbet.
Ya gerizekalı mısın oğlum? Lan Gazi kuryeciyle kimle sohbet ettin oğlum?
Ha?
Lan yüzde gidiyoruz, kimle sohbet ettin?
Geride.
<laughs> Kuryeciyle sohbet ettim diyor adam ya. Şuraya bırakalım. Basmayı düşündün mü hiç yolda? Ha?
Hangi yolda ya?
Çok ciddi soruyorum. Yolda basmayı düşündün mü mesela?
Ya seni bekliyoruz, bekliyoruz.
Ama can kurtaran da kurye...
Kenar... Bir dakika, biz seni kenarda bekliyoruz, tamam mı?
Ha.
Bizi görüyorsun, basıyorsun gidiyorsun sonra.
Sana diyorum ki şunu biraz aç aç.
Nasıl yok?
Kanka oğlum 250 cc falan mı bu?
Abi kuryeci yanıma geldi can kurtarandan.
Ne dedi?
<laughs> Ne diyor?
Abi bu motor ne çok güzel.
Oğlum.
Vespa biz sonuna kadar nasıl kullanılabilir bence gösterdik bugün. Oğlum o virajda nasıl yattığımı ben bilmiyorum. Götüm tırstı var ya, dedim düşüyorum herhalde.
Sen zaten bir yatıyorsun sanki şey motorun üstünde kimse yok.
<laughs>
Yatıyorum değil mi?
Şeyciler var ya, mobiletçiler var ya böyle uzanan. Onlar gibi.
Yatıyorum değil mi oraya?
Aynen iyi yatıyorsun. Nasıl ayırıyorum ama seni?
Evet. Ama kalkışta ben alırım.
Kalkışta alamazsın, ben vitesi kaçırıyorum.
Ama yine de orada bir boşa düşeceksin, orada bir kafa göstereceğim ben yine.
Yok.
Bir sonraki videonun konusu belli oldu.
Çıkarız buradan çekmeceye. Aynen.
KTM 390 Duke, Vespa GTV 300.
Yok, şansı yok ya.
Yok mu şansı?
Sen saç.
Ama R25'ler içinden geçer, ben size söyleyeyim.
Binin. Bir dakika.
<laughs>
Binin hadi.
Bir şey yok, seninki ayırır.
İddia büyük.
Ona bir şey demiyorum, onu zaten anlarım. Ama kalkışta bir kafa gösterir verirse yüze kadar. R25'i ayırır mı Vespa?
Hayırlısı be gülüm. Bilmiyorum, ayrılmış hiç denk gelmedim.
<laughs>
Hiç denk gelmedi.
Sonuçta seninki 400. Seninki
Arkadaşlar, videomu beğeniyorsanız like atmayı, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ama güzel gidiyor.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Değil mi?
Sağlıcakla kalın.
Beğenip takip etmeyi unutmayın. <laughs>